Varikoseli eğer mikroskopik yöntemle mikrocerrahi olarak yaptıysak, ben kendi adıma söyleyeyim ve arkadaşlarım adına, bunun tekrarlamaması lazım. Bunun tekrarlama şansı binde birdir. Ama lup denen özel gözlüklerle veya çıplak gözle ben bunu yaparım, ben bunu zaten uzun yıllardır yapıyorum diyerek mikroskopla yapmayıp lup denen özel gözlük veya çıplak gözle yaparsanız yüzde kırk nükseder. Bu literatürlerde de, dünyada da, bizim ülkemizde de bunun çok örneğini görmekteyiz. O nedenle varikoselin nüksü olduğunu bilmemiz, tekrarlayabileceğini bilmemiz çok önemli. Bu bir ameliyatın tekniğinin eksik olmasından dolayı tekrarlayabildiği gibi hastaların kilo alma, aşırı aktif karın içi basınç artışları ve benzeri sebeplerden de oradaki damar yapılarına basınçtan dolayı da nüks olabilmektedir. Bunu da özellikle vurgulamak isterim.